Dizisinin son bölümü yine izleyicileri ekran başına kilitledi. Bu bölümde Hançer'in kıskançlıkları ve beklenmedik hamleleri hikayeye damga vurdu. Dizide Beyza'nın aslında hamile olmadığını öğrenen Hançer, bu bilgi karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadı. Bu durum, Hançer'in planlarını yeniden şekillendirmesine neden oldu. Hançer, öğrendiklerini Cihan'a anlatmaya karar verdi. Ancak Beyza devreye girerek son bir hamleyle bu durumdan kurtulmayı başardı. Beyza her ne kadar gerçeği saklamayı becerse de, Hançer artık Cihan ve Beyza'nın bir bebek sahibi olmayacaklarını kesin olarak öğrenmişti. Bu durum, Hançer'in içinde bir mutluluk dalgası yaratırken Cihan'la birlikte kendi ailelerini kurma hayalini yeniden alevlendirdi. Hançer ve Cihan bu kez kendi bebeklerini dünyaya getirmek için harekete geçmeye karar verdiler. Ancak bu haber Beyza ve Madder cephesinde büyük bir yıkıma yol açtı. Beyza, Hançer'in mutluluğuna gölge düşürmek için planlar yapmaya devam etse de bu kez Hançer ve Cihan'ın arasındaki bağ o kadar güçlendi ki ne yaparsa yapsın onları durduramayacak. Artık Hançer için mutluluk dolu günlerin başladığı bir dönem kapıdaydı. Hançer'in sabrı, zekası ve Cihan'la olan bağları tüm engellere rağmen onların hikayesini çok daha güçlü bir hale getirdi. Yeni bölümlerde izleyicileri neler bekliyor dersiniz? Heyecanla izlemeye devam edelim.